Yeniden merhabalar arkadaşlar. Uygurlardan kalma Göktürk harfli yazıtlarda kalmıştık. Göktürk Edebiyatı'ndayız. Ee, ikinci e, videomuz, ikinci ders videosu Göktürk Edebiyatı'nda. Ekranda görmüş olduğunuz yazıtlara bakacağım. Onların e, içeriklerini sizlere göstereceğim. Fakat hepsinin bilinmesini, yani içerik açısından hepsinin bilinmesinin gerekli olduğunu düşünmüyorum. Şine Usu yazıtı haricinde. E, Taryat, Tes, Somon Sevreyi, Suci, Karabalgasun bitikleri, Arhanin, Gürbelcin, Somontes, Mutrun, Temdek. Bunlar e, Uygur dönemine ait e, yazıtlar e, şeklinde bir bilgiye sahip olmak sınav açısından yeterli diye düşünüyorum ben. Eğer e, yazıtın içeriğiyle ilgili bir soru gelirse o da Şine Usu yazıtı olur. Uygurlardan kalma Göktürk harfli yazıtlar için söylüyorum bunu. E, bu Uygurlardan kalmış, e, aşağıdakilerden hangisi Uygurlardan kalma Göktürk harfli yazıtlardan biridir ya da değildir gibi bir soru gelebilir. E, onun haricinde çok e, detay bir soru gelebileceğini düşünmüyorum bu anlatacağım ders içeriğiyle ilgili. Derse başlamadan evvel size şunu ifade etmek istiyorum. Ee, çıkmış soru çözümlerini ben YouTube kanalından kaldırmıştım e, evvel, evvelde. Fakat bunları tekrar kanala yüklemeye karar verdim. Ara ara bunları yüklüyorum. Bugün de iki bin yirmide e, çıkmış eski Türk Dili sorularını tekrar YouTube kanalına yükledim. Onu da izleyebilirsiniz. E, bunun dışında eski Türk Dili ders videolarında e, çok sık e, bu notları hazırlayıp e, videosunu çekip kanala yüklemekte yine zorluk yaşıyorum. Çünkü üniversiteye gidip geliyorum, derslere giriyorum. Ee, ayrıca uğraştığım başka işler de var. Ee, onun için YouTube kanalına bu aralar çok eğilemiyorum. Ee, yine eski Türk Dili derslerimizi bu sınava kadar yetiştireceğim. Ayrıca soru çözüm videoları da e, hazırlayıp onları da YouTube kanalına yükleyeceğim. Ama eski Türk Dili e, haricinde başka alana e, girebileceğim pek zannetmiyorum. Onu da sizlere ifade etmiş olayım diyerek ilk yazıtımıza bakalım. Taryat Bitigi. İkinci Uygur Kağan'ı Moyunçor tarafından yedi yüz elli üç tarihinde diktirilmiş bir e, bitiktir, yazıttır. Yazarı Bilge Kutluk Tarkan Senün'dür. Bazı satırları Şine Usu yazıtı ile aynıdır olacak burası. Bitikte Moyunçor ile babası Köl Bilge'nin savaşları anlatılmaktadır. Tes bitiği yedi yüz elli yılı civarında Moyunçor tarafından diktirildiği tahmin edilen bitikte Uygurların atalarından bahsedildiği sanılmaktadır. Moyunçor tarafından diktirilmiş Taryat bitigi ve Tes bitigi. E, ayrıca Şine Usu bitigi de yine Moyunçor tarafından diktirilmişti. E, onu da zaten şimdi söyleyeceğiz. E, Uygur anıtlarının en büyüğüdür arkadaşlar. En büyüğü ve en önemlisidir Şine Usu. elli bir uzun satırdan oluşan bir bitiktir. Bazı yerleri Taryat bitigi ile aynıdır. Burada görmüş olduğumuz Taryat bitigi ile aynı satırların olduğu e, söylenebilir. Şine Usu bitigi yedi yüz altmış yılında Tengri'de olmuş, il itmiş Bilge Kağan yani Moyunçor adına e, dikilmiş bir e, bitiktir. Şine Usu bitiginde yedi yüz kırklardan Moyunçor'un öldüğü yedi yüz elli dokuz tarihine kadar geçen olaylar anlatılır. Uygurların Göktürklerle nasıl ölüm kalım savaşına giriştiklerini ve Göktürklerin Uygurlar tarafından yok edildiğini anıtın daha ilk satırlarından öğreniriz.
Bitikte daha sonra Karluklarla, sekiz Oğuzlarla, dokuz Tatarlarla, Çiklerle, Kırgızlarla ve Basmillerle yapılan savaşlar anlatılmıştır. Moyunçor bitigi üslup ve hikaye ediş bakımından Göktürk Bengü taşlarına benzer. E, tabii ki oradaki e, burada zaten ifade ediliyor yüksek heyecan, milli şuur ve lirizm e, Şine Usu bitiginde yoktur arkadaşlar. Kültigin ve Bilge Kağan yazıtlarının, özellikle Kültigin yazıtının sanatkarane üslupla yazılmış ilk eser olduğunu e, bir önceki ders videosunda da belirtmiştim. E, oradaki o sanatlı anlayış, e, o lirizm, e, yüksek heyecan Şine Usu bitiginde yok fakat e, o dönemin e, yani Kültigin ve Bilge Kağan e, taşlarının bir benzeri olarak da değerlendirilebilir. Uygurlardaki Şine Usu bitigi, Uygurlardan kalmış olan Şine Usu bitigi için bunu söyleyebiliriz. Bitikte Göktürklerden Türk Kıpçak olarak bahsedilmesi Göktürk tarihi ve Kıpçaklar açısından oldukça önemlidir. Ayrıca Göktürklerden üç tuğlu Türk bodun şeklinde bahsedilmesi de ilgi çekicidir Şine Usu bitigi için. Bunları bilmek yeterli. Somon Sevrey bitigi yedi satırdan oluşan küçük bir bitiktir. Üzerinde yedi satırlık Soğdakça bir metin daha vardır. Bitikte Bögü Kağan'ın yedi yüz altmış ikide Çin'e yaptığı seferden bahsedilir. Süci on bir satırlık anıt Boyla Kutluk Yargan adına dikilmiştir ki kendisi Kırgızım ben der. E, metinin bir tarafında şurada yazıyor zaten, Kırgız oğluyum ben der. E, ve bunun bir Kırgız olduğunu, Kırgız bir kişi adına dikildiğini bu bitigin e, bu şekilde düşünülmektedir. Ancak ilk satırdaki Uygur yerinde Yaglagar Kant'a geldim, yani Uygur yerinden Yaglagar Han'dan geldim ibaresi Kırgız oğlu Boyla Kutluk Yargan adına dikilse de anıtın Uygur döneminden kaldığını göstermektedir. Osman Fikri Sertkaya'ya göre Uygur Yaglakar Hanedanı'ndan bir kağan Boyla Kutluk Yargan'ı Kırgızlara elçi olarak göndermiştir. Dolayısıyla anıt Uygurlara aittir ve yedi yüz kırk beş yedi yüz seksen arasında dikilmiş olmalıdır der. Kim? Osman Fikri Sertkaya. Anıtta Boyla Kutluk Yargan'ın Kutluk Bagatarkan'ın öge buyruğu yani müşaviri olduğu, ününün gün doğusundan gün batısına dek yayıldığı, sayısız at sürülerine sahip olduğu anlatılır. Sonunda oğullarına Tarkan'a hizmet etmeleri öğütlenir Süci bitiginde. Karabalgasun bitikleri, üç tane bitik var arkadaşlar burada. Ee, Uygurların başkenti Karabalgasun civarında bulunmuş üç ayrı anıttır. Burada da zaten yazıyor. Karabalgasun Arhangay aymağına bağlı Hutuntsum'da Köktürk Bengü taşlarının yirmi sekiz kilometre güneybatısındadır. Birinci Karabalgasun bitiki beş satırdır. Parçalanmış halde bugün. İkinci Karabalgasun bitiki Hotontsum'da, Hotontsum'daki Serentey ırmağı kıyısında bulunmuş. bin dokuz yüz yetmiş altıda Ulanbatır Tarih Enstitüsü'ne götürülmüştür. on iki satırdır. Aynı bölgede bulunan üçüncü Karabalgasun bitigi bin sekiz yüz doksan altıdan beri bilinmektedir. Tahminen sekiz yüz on yıllarında dikilmiştir. Şu anda dokuz parça halindedir. Parçalarda Türkçe yanında Soğdakça ve Çince metinler de vardır. Türkçe bitiğin başındaki bu tengriken ay tengri'de kut bulmuş, bulmuş Alp Bilge Tengri Uygur Kağan'ın bitigi ibaresi okunabilmekte. Asıl metin ise çok yıprandığından okunamamak, okunamamaktadır. Ee, şeklinde not almışız buradan. Arhan'ın bitigi üç satırdan oluşan oldukça küçük bir bitiktir arkadaşlar. Gürbelcin bitigi bu e, Kulbak adında birisi tarafından e, dikildiği e, ya da onun adına dikildiği e, söylenebilir aslında Gürbelcin bitigi için. Bunun üç e, satırdan oluşan bir bitikti ve her satırda e, Tengri kulu bitidim yazmaktadır. Hüseyin Namık Orkun bu ibarenin kendisine Kaşgarlı Mahmut'ta geçen Kulbak adlı zahidi hatırlattığını belirtir. E, Kaşgarlı Mahmut'un e, kitabında Kulbak maddesinde şöyle bir ifade var arkadaşlar. Bir Türk tapkanının din ulusunun adıdır e, Kulbak ifadesi. Balasagun dağlarında bulunurdu. Anlattıklarına göre bir gün sert bir kaya üzerine Tengri kulu Kulbak diye yazar. Zaten satırlarda da Tengri kulu bitidim şeklinde bir ifade vardı. Yazı apak meydana çıkar. Bir de ak kaya üzerine bu yazıyı yazar. Yazı kara olarak belirir. İzleri bugüne kadar durmakta imiş şeklinde bir e, açıklaması var Kaşgarlı Mahmut'un Kulbak maddesinde. Devam edelim. Benzerlik tesadüf olamaz. Gürbelcin bitiginde aynı cümlenin üç defa alt alta kaya üzerine yazılmasının bir anlamı olmalıdır. Kaşgarlı'nın Türk din ulusu Kulbak hakkında anlattıkları bunu izah eder. Kulbak kaya üzerine iki defa, aslında birçok defa Tengri kulu Kulbak yazıyor arkadaşlar. Ve Hugunu Han Dağı'nda bulunan kaya üzerine üç defa alt alta Tengri kulu bitidim yazılıyor. Kaşgarlı'nın dediği gibi izleri bugüne kadar da durmaktadır. Bu e, bitiğin, bitik üzerinde yazılmış olan yazıların izleri halen e, durmaktadır. Tengri kulu Kulbak ifadesi veya Tengri kulu bitidim ifadesi. E, Gürbelcin bitinginde üç defa tekrar edilen cümleyi biz Kulbak, bizce Kulbak olarak yazmış. E, yani bu almış olduğum e, Türk Dili tarihinde e, Ahmet Bican Ercilasun'un kitabında bu şekilde e, yani Kulbak olarak e, ifade edilmekte. İşte Tengri kulu bitidim, yani Tengri kulu Kulbak olarak e, düşünülmekte bu kitapta. E, ancak Kaşgarlı Mahmut muhtemelen Karabalgasun'u bilmediği için Karabalgasun yerine Karahanların yazlık başkenti olan ve bugün Kırgızistan'da bulunan Balasagun şehrinin adını yazmıştır. Kaldı ki Balasagun ile Balgasun aynı kelimedir. Asıl biçim Balgasun olup Balasagun'a da G S yer değiştirmiştir. Yani çok önemli değil aslında. Burada bilinmesi gereken şu, yani sınava yönelik daha pragmatist düşünürsek şayet. Yani Gürbelcin bitigi, Kulbak'ın bitigi en sonunda zaten buraya varmakta. Türk Dil Tarihi kitabında da bu ifade yer almakta. Kulbak adlı, adlı bir zahit tarafından dikildiği e, düşünülmektedir. E, Gürbelci, Gürbelcin bitigi zaten üç satırdan oluşan oldukça küçük bir bitiktir. Yani içerik olarak çok gelebileceğini düşündüğüm bir bitik değil, bir yazıt değil. E, ismen bilmek, Uygurlardan kalmış olan bir bitik olduğunu bilmenin yeterli olduğu kanısındayım. Somon Tez tek satırdan oluşan yine Uygurlardan kalmış olan bir Göktürk harfli bir yazıttır. Mutrun Temdek yazıtı yine üzerinde kutluk yazılı bakırdan bir mühürdür. Mutrun Temdek.
Evet, Orhun yazıtların, e, pardon, e, Uygurlardan kalmış olan e, Göktürk harfli yazıtlar bunlardı. Yenisey yazıtları ve diğer yazıtlara da bakalım hızlıca. Yenisey yazıtları Kırgızlara ait e, yazıtlardır. E, fakat Kırgızlara ait olduğunu belirten herhangi bir ifadenin olmadığını da Türk Dil Tarihi kitabında da e, Ahmet Bican Ercilasun yazmış arkadaşlar. Yine orayı da açıp bakabilirsiniz. Göktürk harfi kullanılmış. Zaten Göktürkçe yazılmış olan Göktürk harfleriyle yazılmış olan yazıtlara bakıyoruz. Güney Sibirya'da bugünkü Hakas ve Tuva, Tuva Cumhuriyetleri içerisinde kalan Yukarı Yenisey Vadisi'nde bulunmaktadır. Çok fazla taş var. Aslında bu Yenisey yazıtları demiş olduğumuz balbal olarak da değerlendirilebilir. E, mezar taşı olarak da değerlendirilebilir. Mezar taşı üzerinde yer alan ufak ufak yazılar, satırlar, bir satırlık, iki satırlık yazılar var. Yani iki yüz üç yüz civarında taş olması gerekiyor bu şekilde. Son araştırmalara göre yazıtların dokuz onuncu yüzyıllara ait olduğu da düşünülmektedir. Tabii bu daha eskiye de götüren ta-, araştırmacılar var. Bu yazıtların tarihlendirilme noktasında daha eskiye gidenler de var. Ama genel itibariyle son araştırmalarda dokuz veya onuncu yüzyıllara ait olduğu düşünülmektedir Yenisey yazıtları. Diğer yazıtlar Moğolistan'daki diğer yazıtlar, Dağlık Altay Cumhuriyeti'nde yine Göktürk harfleriyle yazılmış yazıtlar, Kırgızistan'da bulunan yazıtlar, Türkistan'daki diğer yazıtlar, Kuzey Kafkasya yazıtları, Kırım, Balkan ve Macaristan'da bulunan yazıtlar. Yine bunlar eski e, Türk dil tarihinde e, yer alan başlıklar. Buralarda da Göktürk harfleriyle yazılmış olan yazıtlar mevcut e, diyebilirim. Önemli olan aslında bu iki ders videosu içerisinde önemli olanların Uygurlar açısından e, Şine Usu bitigi olduğunu söyleyebilirim. Uygur anıtlarının içerisinde yer alan en büyük bitiktir. Zaten daha demin de bunları ifade ettik. Tekrar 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 söylemenin bir anlamı yok. İsmen bilmenin önemli olduğunu düşünüyorum ben burada yer alan yazıtların. Aynı e, bu Göktürk e, döneminden, Göktürklerin ikinci döneminden kalmış olan yazıtlarda da söylemiştik. Hani Çoyr'u çıkartıp, Tonyukuk, Kültigin, Bilge Kağan'ı çıkartıp diğerlerinin ismen bilinmesi yeterli demiştim. İşte Hoytutamir, Ongin bunlar hangi dönemden kalmış olan yazıtlar? Göktürklerin ikinci döneminden kalmış olan yazıtlar. Ya da işte e, Somon Sevre'dir, Şine Usu'dur. Bunlar hangi dönemden kalmış olan yazıtlar? Uygurlardan kalmış olan yazıtlar şeklinde bilmek ben e, yeterli diye düşünüyorum. Tabii Çoyr, aslında Çoyr'u da bu şekilde bilmek yeterli. Özellikle Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan yazıtlarının içeriklerinin tamamen bilinmesi e, gerekmekte ki zaten en son iki bin yirmi yılında da Tonyukuk yazıtı yanlış hatırlamıyorsam sorulmuştu. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olur ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Her türlü görüş, düşünce ve önerileriniz için de aşağı yorumlar kısmına bunları yazabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.